Herkese merhaba. Başlığı gördünüz. Engelleyen kişiye ne tepki vermeli? Engeli açan kişiye ne tepki vermeli? Bunun gibi sorulardan herhalde günde elli taneden fazla alıyorumdur. Birçok videoda ayrı ayrı anlattım. Ama istedim ki bir tane de buna özel bir konumuz olsun. Şimdi videonun içinde hangi konulara cevap arayacağız kısaca anlatayım. Durduk yere o engellediyse, sizin büyük bir hatanızdan dolayı engellediyse ya da bir bahaneye sığınıp engellediyse, o engeller bir açılıp bir kapatılıyorsa neler yapmalı hepsinden bahsedeceğim. Ama en önemlisi ne yaparsak nasıl anlaşılır, neyi yanlış yaparsak olumsuzlukla sonuçlanır. Onları da araya sıkıştırmış olacağım. Öncelikle şuradan başlayacağım ama. Engel yememek adına yapmamanız gerekenlerden. Sıralı tam liste değil aslında. Yapılmaması gereken tek bir şey var. Ondan da bahsedeceğim. Engelleme olayı kabus biliyorsunuz. Sosyal medyadan engelleyince kayboluyor ortadan. Uzaklaşıyor gözden. Bir sürü iş. Gidilip hemen fake hesap açılıp oradan takip etmeye çalışılıyor. Eğer açık profilse tamam da kapalı profilse yandın. Eklesen sen olduğunu anlayacak. Eklemesen neler oluyor o profilde, kim kimi ekliyor, kim kimi siliyor meraklanacaksın. Ortak arkadaşlarının profil şifrelerini isteyeceksin. Vermem diyecekler haliyle. Sinirleneceksin, o arkadaşlarını engelleyeceksin. Ne senaryo yazdım ama değil mi? Olan şeyler ama. Tabii canım, hiç kimse yaşamıyor böyle şeyler. WhatsApp engellemesi daha sinir bozucu. Bir bakıyorsun gidiyor resim. Bir de tam hırslı hırslı bir şey yazıyorken gidiyorsa o resim içinde kalıyor. Bir hışımla aramaya çalışıyorsun. Pat, önce meşgule alınıyor. Sonra engelleniyorsun. Çünkü kolay değil sonuçta. WhatsApp'tan engelledikten sonra hemen aramasın diye engellemek zaman alıyor. Sonra gidiyorsun başka bir telefon buluyorsun. Eşinden, arkadaşından, oradan arıyorsun ya da mesaj atıyorsun. Bir de bunları yaparken sinirden köpürmüş oluyorsun. İşin içine bir tutam korku, bir tutam hayal kırıklığı da atılınca müthiş bir karışım çıkıyor ortaya. Ağza gelenler söyleniyor. Doğduğu hastanenin başhekiminin odasını temizleyen kişinin kullandığı çamaşır suyuna kadar küfürü basıyorsun. Benim başıma da geldi mesela. Arkadaşım benim telefonumdan yazışmıştı. Bir baktım destanlar, hakaretler, küfürler. Benim erkek olduğum halde duymadığım küfürü karşı taraf arkadaşıma ediyordu. Çamaşır suları, Arap sabunları, annesidir, dayısıdır, rezillik diz boyu. Neyse, neden anlattım ben bu senaryoları? Çünkü bu duruma getirmemek adına önceden uyarıda bulunayım dedim. İletişimlerinizde keskin hareketler yapmadan önce düşünmeniz gereken şeyler var. Ağırbaşlı ve soğukkanlı olmanız çok önemli. Öfke ile kalkan zararla oturur. Bunun gibi bir sürü atasözü var biliyorsunuz. Yaptığınız bir hamle, söylediğiniz bir kötü söz, ettiğiniz bir hakaret bir daha o kapının açılmamak üzere kapanmasına sebep oluyor. Şimdi engellemiş beni ne kadar alttan alabilirim? Sinirlenmeyeyim de ne yapayım? Söyleyeceklerim içimde kaldı diyorsan birazdan bahsedeceğim. Ama şu mesajı vereyim. Eğer ki haklıysan biraz sakinleşmesini beklemek gerekiyor. Kamu spotu gibi mesajı verdikten sonra başlayalım artık. Öncelikle en sık sorulan soru.
Ortada hiçbir şey yokken engelledi. Ya da saçma bir mazeret buldu. Mesela telefonunu geç açtım diye engelledi. Ben ne yapayım diyenlere geliyor. Bu hareket iletişim becerisi bulunmayan kişilerin tercih ettiği bir harekettir. Eğer ki altında başka bir neden yoksa şayet. Saçma bir mazeret diye kendini kandırıyor da olabilirsin. O yüzden bu önemli. Ama asıl olarak sıkıntısını aktarmak yerine kaçıyorsa o kişinin iletişim becerisi yoktur. Bunu siz yaptıysanız maalesef sizin için de geçerli. Ne yapmanız gerektiği konusuna geri dönersek cevap çok net. Hiçbir şey. Ama sebebini öğrenmem lazım. Ben bunu hak etmedim. Sebebini söyledim işte. Korkan insan kaçar. Kaçmış. Sebebin bir önemi kalmamış. Ulaşsan da sana mantıklı bir açıklama yapmayacak. Belki kalbini kıracak. Başkası var diyecek. İlgimi çekmiyorsun diyecek. Sıkıldım senden diyecek. Her ihtimal var. Şimdi önemli olan kısımlar şunlar. Bu süreç uzamasın diye acele edilir. Haksızlığa uğranıldığı düşünülür, hesap sorulmaya çalışır. Sinirlenilir ve laf sokmak istenir. İçi rahat ettirmek için hakaret etmek istenilir. Vazgeçirmek için çaba sarf edilmesi gerektiği düşünülür. Yanlış anladığı bir şey var mı acaba diye panik yapılır. Bunları dizginlemek, bu ruh halinden kurtulmak yapılacak en önemli harekettir. Bak o telefonu açmazsan evine gelirim, rezil ederim. Bu bir şiddet, bu bir taciz, bu bir suçtur. Bunu unutmayın. O engeli açmazsan sana öyle şeyler yaparım ki aklın almaz. Bu bir şantajdır. Bu da bir suçtur. Yalvarırım o engeli aç, ne istersen yapacağım. Bu bir ezikliktir. Bu yenilgidir. Bu teslim olmaktır. Kendine yaptığın en büyük haksızlıktır. Yapmayacaksın. Kaçan giden o. Sen yerinde duruyorsun. Tepki yok. Hatta bakıyorsun uzaktan, konuşmak yerine kaçmak ne kadar çocukça deyip geçiyorsun. Hemen misilleme yapıp engellemiyorsun da. Bakın bunların hepsi bu arada ortada hiçbir suç yokken gerçekleşen engellemeler için geçerli. Bir de şu oluyor çünkü. Yaptığınız bir hatadan dolayı engellendiyseniz. Bu çok derin bir konu. Çok fazla değişken var. Hatanın ne olduğu önemli, söylenen sözler önemli, etkiler önemli, tepkiler önemli. Mesela bir aldatma ise söz konusu, buna yorum yapmak istemem. Benim için ilişkide yüz kızartıcı suçtur, hak etmişsiniz derim. Ama yanlış anlaşılmadır. Kızgınlıkla söylenen bir sözdür. Kalp kırmadır, hayal kırıklığıdır. Burada engel yine çözüm değildir. Yapan kişi kabalık yapmıştır. Yani hataya hatayla karşılık verilmiştir. Bence tabii ki. Ben her zaman söylerim. Sonra konuşalım dersin. Sakinleşelim dersin. Konuşmak istemiyorum şu an dersin. Engellemek ne? Daha düne kadar sevdiğim dediğin kişiyi engellemek de neyin nesi? Bu arada eskiden ben de çok fazla yapardım. Yani eskiden korkakmışım. Hadi öz eleştiri yaptım, umarım mutlusunuzdur. Çünkü yorum yazılıyor hemen. Siz hiç yapmıyor musunuz? Siz çok mu iyisiniz? Siz çok mu mükemmelsiniz? Her zaman söylerim. İnsanız. Hata yapmama diye bir şey söz konusu olamaz.
Ben de yapıyorum hata, sen de yapıyorsun, herkes yapıyor. Ama ben yaptığım hatadan dersler çıkarıyorum. Notlar alıyorum. Böylece bir sonraki için daha dikkatli oluyorum. Devam edelim konumuzdan. Böyle bir durumda ne yapmalı? Aynı sakinlik, aynı soğukkanlılık burada da devam etmeli. Isrardan uzak durmalı. Bakın altını çiziyorum. Isrardan uzak durmalı. Size önerim şu olur. İletişim hakkınızı hemen kullanmayın. Karşı tarafı biraz kendi haline bırakın. Biraz sakinleşmesini sağlayın. Ama yanlış anladı. Ama şimdi o sinirle gidip başkasıyla görüşürse. Hadi ama itiraf edelim, hemen bu düşünce geliyor akıllara. Yaptığım bütün konuşmalarda ana düşünce bu. Ya başkasıyla görüşürse. Şimdi çok sinirlendi, o hırsını almaya çalışırsa. Şimdi tepki vermezsem gerçekten öyle yaptığımı düşünecek. Şimdi ikna etmezsem sonra hiç ikna edemeyeceğim. Bu düşüncelerinizi bastırabilirseniz bu işin üstesinden gelebilirsiniz. Bastıramazsanız maalesef sonuçlar pek istediğiniz gibi olmayabilir. Ayrıca hiç iletişimde kalmayın da demiyorum. Hatanız varsa, gerçekten varsa biraz soğumasına müsaade edin, sonrasında konuşursunuz diyorum. Sıcağı sıcağına sizi dinlemez diyorum. Şimdi sonuçlar istediğiniz gibi olmayabilir derken neyi kastettim peki? İki tane seçenek olarak bakalım. Öncelikle engel sonrası ısrar. Zaten çekmiş gitmiş. Az çok tahmin ediyor üstüne gidileceğini, ısrar edileceğini, İletişime geçmeye çalışacağınızı az çok tahmin ediyor. Hazırlıklı yani. Bir de kararlıysa dönmez. Engel demek ben kesinlikle konuşmak istemiyorum demektir. Israrla bunu aşmaya çalışmayın. Tamam, engelledin. WhatsApp'tan konuşmayacağız, anladım. Instagram'dan devam ederiz. E anlat bakalım nasıl gidiyor engelleme işleri? Böyle bir mantık olamaz değil mi? Daha çok itici durursunuz ona ulaşmaya çalışırken. Hatta sinirlenmenize, hırslanmanıza seviniyor olma ihtimali de var. Her şeyden önce egosu okşanıyor. Oh diyor, sürünsün. Tamam hadi o kadar kötü yapmıyordur, sinirlerinizi bozmayayım. Ama şunu kafasından geçiriyor, emin olun. Tamam, cepte bu. Bir iki gün süründürürüm, sonra canım isterse dönüş yaparım. Ya da aman takılayım ben, baktım olmadı dönerim. Keyfim yerindeyse dönmem. Kalsın engel öyle. Yani tüm mantık sizi cepte görmek üzerine olur. Belki döner, belki dönmez. Orası bilinmez. Ama sizin karizmanızın yerlere serileceği gayet bilinen bir olay olacak. Diğer seçenek, üstüne gitmemek. Olgun ve soğukkanlı davranmak. Bu durum genelde karşı tarafın aklının bulanmasına sebep olur. Çünkü beklenenin aksini yapmış oluyorsunuz. Acaba kötü bir şey mi yaptım diye düşünmesine sebep olur. Normal şartlarda bu düşünceyi ancak soğukkanlı davranmanız hissettirir. Aksi halde hayatta engellediği için pişmanlık duymaz. Engellemek kötü bir şeydir. Pişmanlığa da açık bir durumdur. Engellemelerin çoğu geçicidir. Çünkü bu karar genelde bir anlık düşünceyle alınmıştır. Düşünüp taşınıp engelleyen insan sayısı çok azdır. Ben dört gün düşünen, ölçüp biçen, araştıran, soruşturan, sonra oy birliğiyle engellemeye karar verene rastlamadım. Aranızda varsa yorum kısmına yazsın, o kişiyi de tanıyalım. O yüzden sakince beklemek size daha faydalı olacaktır. Son olarak şundan da bahsedelim. Engelledi, sonra engeli açtı. Bunu genelde herkes yapıyor. Ara ara. Engelleyip sonra engeli açmak bence ben bir hata yaptım şimdi akıllandım demekle eşdeğerdir. Dediğim gibi bunu herkes yapıyor.
Belki sen de yapmış olabilirsin. Ben yaptım mesela. Ben pişmanım, engeli açtım. E o zaman yaz. Bir neden engelledin? Engeli neden açtın? Bir açıklama yap. Özür dile. Yok yapmam, gururluyum ben. O yazsın. Ben engeli açtım, üstüme düşeni yaptım. Bak bu mantıkla yaklaşan kişiler üç dört gün bekler, sonra yine engeller. Tamam, hakkında olduğu yazsaydın. Fare daha küser, dağın haberi bile olmaz. İşte aynen bu. Şu soru geliyor, çok kızıyorum. Engelledi gitti aylar önce, şimdi engeli açtı, yazayım mı? Yahu ne yazacaksın? Canım hevesini aldıysan, aşk acısı çekiyorsan yaralarını sarayım mı yazacaksın. Bunu yaparsan değerin kalır mı sanıyorsun? Yapmayın. Engellemeyin. Engellediyseniz engeli açmayın. Engeli açan kişiye koşa koşa yazmayın. Videonun sonuna gelirken bu engelleme olayları çok farklı ayrıntılar içeriyor da olabilir. Ben birkaç tane ana düşünceyi paylaştım. Ana temada engellemek yerine iletişim daha başarılı olacağını aktardım. Sizi engelleyen kişinin kabalık yaptığını ve peşinden gidilmemesi gerektiğini aktarmaya çalıştım. Ayrıntılar farklıdır, sonuçlar farklıdır. Her şey farklı olabilir. Farklı tecrübeleri olan yorum kısmına yazsın, bizim de fikrimiz oluşur. Sorularınızın yanıtlarından oluşan konularla haftanın üç günü buradayım. Sizi de beklerim. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşça kalın.